Aa, vay anasını. Ya sen ne diyorsun İfot? Neriman'la Sabit Efendi yasak bir aşk mı yaşıyormuş? Oo, skandal, büyük bir dedikodu bu. Neden bunu daha önce söylemedin bana?
E şekerim bir fırsat bulup oturup konuşamadık ki senden. Dinle dinle, dahası var.
He?
Hediye, bizim hediye bunları yılbaşı akşamı şakkadanak basmış evde.
Wow!
Ya Neriman Hanım'ın üstü darmaduman.
Flash, flash, flash. Şık, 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 şık.
<laughs> Sabit Efendi'nin yanağında ruj izi.
Şak, şak, şak.
<laughs> Hediye, ben Sabit'i boşuyorum demiş.
Ay sala. Bu yaştan sonra o güdük gibi boyuyla kimi bulacak Allah aşkına ya İfot?
Aa!
Kırsın dizini otursun. Gerçi diz de yok onda, bacaklar yekpare.
Ama Burhan Bey, Sabit Efendi Hediye teyzeyi aldatmış ya. Onun izzetiyle, nefesiyle oynamış.
Ya Makbule Hediye bu saatten sonra okuyup genetik mühendisi mi olacak Allah aşkına? Mantığının sesini dinlesin bence o.
Ne demek mantığının sesini dinlesin ya?
Hediye yarı gerzek. Sabit Efendi onun hayatının sigortası, garantisi yani.
Ne yapsın kadıncağız aldatılmasının akabinde yani?
Şunu yapabilir. Z. Hiçbir şey. Ben olsam ruj izini görünce hiç bozuntuya vermezdim. Aa derdim, beyimin yanağında salça kalmış, hemen bir bez alırdım, pıtı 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 siliverirdim.
Allah Allah ya! Peki aşk ne olacak ha? Hissi duygulardan ne haber Burhan Bey?
Duygular karın doyurmaz Makbule. Mantıklı kararlar vereceğiz. Ben bu deveyi de söylüyorum. Osman Koçarslanlı hayatının fırsatı diye söylüyorum ama dil ah bu kadar. Cak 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 cak. Yok ona aşık değilim. Cak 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 ötüp duruyor bu.
<coughs>
Ya hastaysanız bana bulaştırmayın ha.
Bu hediyeyle Sabit ayrılacaklar mıymış yani? Nedir vaziyet İfo?
E, bilmiyorum ki şekerim, Hediye Sabit'i eve almıyormuş. Sen şu karşına alsan da bir konuşsan şunla.
Aman üstümüze vazife olmayan konular. Halletsinler aralarında. Karı koca bir sözle yakın, bir sözle uzaktır.
Efendim?
Kocana göre bağla başını, harcına göre pişir aşını.
Ne?
Evceğizim, evceğizim, sen saklarsın halceğizim.
Ha?
Tabii öyle ya.
Yani Burhan Bey, size göre aşkı, duyguların hiçbir önemi yok öyle mi? Mantık mevzu bahis yani.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Bak Sacit'e, Hemen dehleyi verdi kapıcının kızını. Taktı koluna Türkiye'nin on dördüncü zengininin kızını. Aferin çocuğa. Çünkü mantığını çalıştırdı. Aferin çocuğa. Hayatta sırtı yere girmez onun artık.
Sadece Şahika'dan hakikaten hoşlanıyor bir kere.
Ama sen ne anlarsın böyle konulardan? Ne anlıyorsun acaba?
Allah Allah.
Sen benim yakışıklı olmadığımı düşünecek kadar cahil ve şuursuz bir tipsin Makbule. Bak Nüket'e. Nüket dediğim Duru. Nüket Duru. O benim hakkımda neler söyledi. Ah dedi, sen dedi ne kadar yakışıklısın dedi. Ne kadar tatlısın dedi. Kendine ait bir üslubun, has bir şeyin var dedi. İltifatlar, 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 iltifatlar. Eşek hoşaftan ne anlar?
Ne yani oradaki eşek ben mi oluyorum Burhan Bey?
Ne var? Ben de kendimi hoşaf olarak konumlandırıyorum. Ne var bunda? Tahsin Bey amcamız uysun uymasın her lafın sonunda atasözü koyuveriyor.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.